Arkadaşlar karşınızda Erangel'ın yeni modu.
Seçebiliyorum bak, istersen duvar.
Oy! Ne oluyor?
Ne oldu abi, kafanın içine soktum seni şu an.
Kendini mi atacaksın? Oh!
<laughs>
<laughs>
Tam abi solo atıyor.
Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve çok özel bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu videoda gerçekten şok olacağınız şeyler olacak dostlar. Bulut'la birlikteyiz. Bulut hoş geldin öncelikle, bayağıdır yoksun.
Hoş bulduk abi. <laughs> Benim abi şok olacaklar için.
Sen en başta sen şok olacaksın galiba.
Ben olacağım evet abi.
Evet, oyunumuza arkadaşlar yeni Runic modu geliyor. Birlikte ona gireceğiz, onu deneyeceğiz, birlikte oynayacağız. Telefonları hazırladık. Ama onun haricinde dostlar işgalci seti bir hafta içerisinde geri dönüyor. Ona bakacağız. Bir tane buz seti vardı yani böyle. Ne derler ona lan Bulut? Buz kadın seti mi artık bilmiyorum.
Ne abi?
Böyle yağmurluk gibi buz kıyafeti var böyle bir tane.
Abi onun adını bilmiyorum. <laughs> Onun bir adı yok abi.
Her neyse o da dönüyor dostlar. Baya güzel setler dönüyor. Bilginiz olsun. Hepsine birlikte bakacağız. Başlamadan birer like atarsanız çok tatlı olur. Geri dönüşümüzle birlikte tekrardan video atmayla birlikte gerçekten çok güzel like'lar gelmeye başladı. Çok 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 teşekkür ederim. Ben hiç böyle beklemiyordum. Elinize emeğinize sağlık. Şimdi burada öncelikle dostlar oyuna geçmeden önce şu seti ben alacağım. Size de almanızı tavsiye ediyorum. Şurada şöyle bir set buldum dostlar. Bahsettiğim işgalci seti bu değil bu arada. Bildiğiniz işgalci seti dönüyor. Burada Habiş işgalci yazıyor diye o zannetmeyin. Burada şöyle bir set var Bulut. Bence çok güzel. Moda ikonu seti diye.
Güzel abi de çok kalın yani. Bu koleksiyon.
Kalın ama işte şey duruyor.
<laughs>
Koleksiyonda bulunması gereken bir set gibi duruyor.
Ya ama ileride şey olur, nadir gibi bir şey olur böyle.
Aynen, büyük ihtimalle nadir falan olabilir. Bu ikmal madalyası ne? Nereden geliyor bilmiyorum arkadaşlar ama kesinlikle alın eğer ki varsa. Ben...
Abi o UC aldıkça falan geliyordu arada etkinliklerden.
Aha. Allah Allah.
Zor birikiyor.
Ulan bu da mı UC'ye bağlıymış? Ben de ücretsiz bir şey bizimkiler sevinir diye ben bunu seve seve aldım biliyor musun?
Ha, yok abi. Çok zor birikiyor bu arada.
Vallahi yemin ederim arkadaşlar dedim ki ücretsiz bir şey buldum, izleyiciler çok sevinir dedim. Belki de biriktirmiş olabilirsiniz ama bilmiyorum. 180 istiyor zaten.
Biriktiren vardır abi.
Aynen, biriktiren çıkabilir.
Vardır abi.
Ben bayağı beğendim. Hani lobide falan takılırken çok cool bir set olduğunu düşünüyorum. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar Mythic Forge diye <laughs> Mythic Forge diye bir yer var oyunumuzda. Bunun yenilendiğini göremiyoruz.
Miktik değil abi.
Mesela bu bulut en son böyle yenilendiğinde biz 3-4 gün sonra falan görmüştük. Bu yüzden dostlar aynen bildirim falan gelmiyor.
Evet, bildirim falan atmıyorlar.
Şimdiden hatırlatayım, önümüzdeki bir hafta içerisinde bak 7 gün içerisinde bunu kesinlikle kontrol edin. Çünkü neler olacak görelim. Evet, önümüzdeki günlerde dostlar bu Mystic Forge bu hale gelecek. Abi inanamıyorum. En iyi setleri birleştirmişler gerçekten.
Abi işgalcinin ne işi var orada? Ben şaşırdım ona yani.
İşgalcinin ne işi olması ayrı.
Niye işgalci getirmişler?
Aynı zamanda bak şurada Bape'i de gösteriyor. Neden Bape'i gösteriyor? Çok anlamsız.
Gösteriyorsa gelebilir bu arada.
Gelir mi diyorsun Bape'de?
Çünkü abi bak hiç olmayan şeyler var burada şu an.
Vallahi arkadaşlar bu yani Bulut'un dediğine ben katılmıyorum. Bape'e inanmıyorum ama inşallah Bulut haklı çıkar.
Ama abi şöyle düşün. Burada olan set yok bak hiç.
Evet.
Normalde öyle oluyor ya.
Doğru doğru, harbiden öyle. Bu arada Bulut, şu en sağdaki set var ya. Şu en sağdaki setin emojisi, biliyor musun emojisini?
Evet.
Bak tıklar sonra göreceksin. Çok mükemmel bir emojisi.
Biliyorum bu arada.
Böyle yere oturuyor bak o.
Biliyorum biliyorum.
Bu ne abi ya?
Bu da nadirdi baya galiba.
Tabi bu da çok nadir bir set. Bu da dostlar geri dönüyor. Bilginiz olsun. Ben burada işgalci çok seven birisi değilim, onu söyleyeyim. Çok sevilen bir set olduğunu bildiğim için açıkçası size müjde babında söyledim. Burada ben açıkçası bu seti hiçbir sete değişmem. Ya Bape saymıyorum. <laughs> Bape gelmeyecek diye düşünüyorum bunlarla. İnşallah Bulut haklı çıkar. Bu set bence evet, bu mavi yağmurluk gibi olan set bence işgalciden de kat kat güzel.
İnşallah abi.
Tabi sizin fikirleriniz de düşünceleriniz de önemli. Artık hangisini seviyorsanız. Yine 200'e çevirimi olacak bir onlusunu. Buradan çok hızlı bir şekilde set alanlar var. Benim gibi alamayanlar da var sadece paracık biriktirerek. Ama şöyle söyleyeyim. Bir destansı seti ben bugüne kadar en ucuz oradan mal ediyorum. Çok ucuza çıkıyordu her zaman. Yani büyük ihtimalle 15K'ya falan bütün hepsini alıyorduk daha önce. Ama bu sefer ne olur bilmiyorum. Büyük ihtimalle aynı olur. Abi Baby Building giyiyor falan da yani Bulut.
Abi gösteriyor. Aynen gösteriyor bir de.
Evet. Yani İnşallah. Ya şimdi orada geliyor olamaz.
Bence olabilir.
Orada sadece destansı oluyor ama.
Ama abi göstermezdi ya. Niye gösteriyor ki?
Niye burada gösteriyor değil mi? Ya sonuçta bu adam da bunu kendisi yazmıyor ki yani.
Genelde göstermiyorlar.
Adam yazılımın açığını buluyor.
Aynen.
Beta'dan bir yerden girip görüyor.
Şey de abi fark et. Ne diyecektim? <laughs> Normalde göstermiyorlar zaten. Böyle tıklayıp.
Evet zaten o şurada görünse mesela üstüne giymiyor oluyor mesela.
Aynen. Geçiyor direkt.
Şimdi sevgili dostlar, betamıza girdik. Bulut'a şöyle bir istek attım. Öncelikle dikkatimizi çeken şey karakter şöyle bir garip duruyor. Ya bunun neden olduğunu anlamadık.
Evet abi.
Karakter şöyle bir enteresan duruyor harbiden. Bir sonraki güncellemede gelecek Erangel modumuzda dostlar Runic'le birebir aynı buz duvarı falan çıkartan enteresan bir mod var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bir işaret var. Bakın karıştırmayın lütfen. Çin PUBG değil, Global PUBG Mobile'ın betasındayız. Yani bir sonraki güncellemeye girdik. 2.5 olması lazım. Yanılıyor olabilirim, bilmiyorum. Sağ tarafta bir tane Shared Closet. Evet. Üst paylaşma, kıyafet paylaşma muhabbeti bu. Shared Closet dediği. Takımınızdaki oyuncularla dostlar üstünüzdeki kıyafeti paylaşabiliyor olacaksınız. Bilginiz olsun. Moda bakmaya geçmeden önce dostlar şunu da görelim. Bu profil yerine gel. Sola.
Geldim abi. Bir dakika.
Buraya ne olmuş?
Heh, geldim.
<laughs> Evet, profil şeyimiz de <laughs> profil şeyimiz de komple değişecek arkadaşlar.
Oha. Dostlar arası Metaverse mu bura? Oo, altta harita var sağda, ne o?
Aynen. En çok oynadığın harita belki de orada çıkacak. Bilemiyoruz. Ya bu en son sanırım bu C1 S1 muhabbetleri geldiğinde burayı güncellemişlerdi. Artık sıkıldılar herhalde. Yenisini yapalım dediler. Yeni böyle daha cool'unu yaptılar arkadaşlar. Daha teknolojik bir halini falan yaptılar. Sanki bir galerinin içi gibi orası harbiden. Bilmiyorum. Bakacağız. 2.5 ile birlikte göreceğiz.
Güzel bir şey olacak gibi duruyor abi bu arada.
Bence de güzel gibi bu arada. Ben de beğendim.
Bir de bunun tam hali değil ya.
Evet.
Tam hali değil, bayağı geliştirilebilir.
Acaba şuraya silah geliyor. Ha şu 3 büyük yer var ya, silah direkt oraya galiba.
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Ama mesela şu an mesela güncel olarak 6 silah koyuyoruz.
Aynen abi.
Burada sadece 3 gibi görünüyor ama belki de tam bitmediği için de öyle olabilir.
Şey ama o bir ekrandakini mesela kaydırabilirsin.
Belki ya da ekran böyle düz düz olup değişiyor olabilir falan.
Aa koydum hatta bir tane.
Aa koydun mu? Aa ben de koyayım.
Koydum abi. Bir tane oldu ama.
Aa UC istiyor diğerleri için.
Evet, UC istiyor abi. Değişmiyor.
Evet. Aha oyuna girdik. Şimdi arkadaşlar yeni modumuz hayırlı uğurlu olsun. Ya bakalım ne var? Rooney getirmiş olmaları yanında, yani böyle bir modun içerisine Runic gibi bir şey sokmuş olmaları bizim Rooney'i çok sevdiğimizi bildikleri için olsa gerek diye düşünüyorum. Oğlum bu görüntü kalitesi ne lan? Kalite niye çok kötü? Çevrede enteresan şeyler var Bulut bu arada.
Bu ne abi, Minecraft ağaçları mı bunlar? <laughs> Ağaçlara baksana be.
Aa o ağaçlar ne harbiden?
Minecraft'ta böyle değil mi ağaçlar?
Ana harbiden.
Minecraft'ta böyle abi bu ağaçlar.
Oo.
Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor abi?
Niye öyle enteresan artistik bir poz verdi bizim karakterler?
Aa uçak da bir yanladı.
Uçak da animasyonla geliyor. Acaba orada şey mi olacak? Firavun tutmaya çalışıyor da öyle bir şey mi olacak belki de?
Olabilir. Kesin bir şey ekleyecekler oraya.
Şimdi evet, haritayı açtığımızda dostlar setting error. Setting error yer... Oğlum ne?
O ne abi?
Ayar hatası falan demek setting error. Allah Allah.
Hatalı. <laughs>
Sadece Stalber'da mı var büyük yer, bana mı öyle geliyor?
Evet abi.
Allah Allah. Niye?
Şu anda öyle gözüküyor.
Evet arkadaşlar küçük dolar işaretleri var haritada. Ve büyük bir yer işareti var. Stalber da anasının gözünde bu arada. Neyse gidelim. Nasıl gideceğiz düşünüyorum.
Onu şey yaparlar bence. Eklerler.
Değil mi? Quarry'e de eklenmesi lazım.
Aynen abi. Eklerler onu. Daha yeni yani test ediyorlardır.
Bence de, bence de.
Arkamızdan normalde atlıyor.
Ciddi misin?
Sağda bak.
Görmüyorum lan ben.
Görüyorum abi şu an hala. Neymiş ya?
Şimdi şuradan bir yerden araba bulursak iyi olur. Yol üstü küçük dolara da uğrarız. Ardından şeye gideriz. Ne derler ona? Stalber'daki yere gideriz. Ama buradan araba bulmak gerekecek. Enteresan bir mod ha harbiden bu arada.
Sen de bilmiyorsun değil mi hiç? Adam indi abi bu arada.
Yok yok ben de hiç bilmiyorum.
Şurada.
Adam nereye indi lan?
Bot mu o ya? Ha botmuş. Ha. Bot niye bizde iniyor?
<laughs> Safe zone'a bak. Biz bence tekrar girelim. <laughs> Çok uzak.
Bence de. Şu araba mı o? Ha yok değilmiş.
Şimdi arkadaşlar biz deminki uçak çok şey diye, ne derler ona, uzak geçiyor diye tekrardan girdik. Bu arada Bulut zannedersem o S işareti var ya, acaba yani şöyle bir yer mi? Şu anda bulunduğumuz...
Aa bunu gördün mü?
Ne oldu?
Bak gel. Bak ne yazıyor.
Bu ne?
Birinci ney bak.
Ana! <laughs> Oo çok iyi. Yemin ederim çok iyi.
<laughs> Güzel olmuş.
Evet evet, dünya şampiyonluğu sebebiyle yaptılar.
Ne abi bu mod ya?
Ben de anlamadım ki ne. Bakacağız bakalım.
İşbirliği mi ne yani?
Bir işbirliği değil gibi. Şuradaki poz çok enteresan bak. Oynayacağım. <laughs>
4 kişi olsa daha farklı olacak mesela.
4 kişi olsa daha farklı, evet. S harfi değil mi o?
S abi.
Acaba Stalber'ın S'si mi la?
Yok abi şeyin sesidir o.
Neyin?
Setting error diyor ya.
Ha, setting error'un setting'in S'si. Ana, ben de PUBG Mobile'ın S'si sandım. <laughs>
PUBG Mobile.
Orada teleferik var sanırım. Teleferik hizmeti var zannedersem Yasnaya'dan. Biz buradan Yasnaya'daki teleferik hizmetinin verildiği yere atlarız.
Okey. Ha, var evet.
Teleferikle Stalber'a çıkarız.
Oo çok iyi gideriz abi.
Aynen. Sen seversin bir ordulu olarak teleferiği.
Ben bayılırım abi. Boztepe teleferiği çok iyi.
O. <laughs> Boztepe'de mi var teleferik?
Gidiyorum öyle dümdüz. Boztepe'de var abi. Şeyden oradan biniyorsun.
Başka yerde yok mu?
Yok abi Boztepe'ye çıkıyorsun sadece. Amacım.
Evet, teleferik hizmeti harbiden duruyor dostlar. Teleferikle çıkalım yoksa şey yapacağız. Ne derler ona, yetişemeyeceğiz. Şimdi o büyük S'nin haricinde küçük S'lerde ne var? O da önemli. Dolar işareti gibi lan.
Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Küçük S'ler dolar işaretine çok benziyor bu arada.
Başta da söylemedi. Normalde gösteriyor ya bir şeyler.
Aynen aynen, info da vermedi. O yüzden enteresan harbiden.
Hiçbir şey demedi. Harbiden hata vermiş.
<laughs> Tamam, şuradan hızlıca dostlar teleferikle çıkalım. Open dedik. Hadi bakalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Yani böyle bir güncelleme getiriyorlarsa büyük ihtimalle kayda değer güzel şeyler vardır diye düşünüyorum. Boş değildir diye düşünüyorum, bakalım. Aha, bir tane sarı paraşüt göründü.
Aa, havada uçan bir bina mı o? Bir şey uçuyor havada.
Yok oğlum, ne binası? Şey <clears throat> gibi.
Bina değil mi o? Küp mü? Küp galiba.
Balon gibi, balon balon. Kapadokya'da balonlar var ya.
Ha yok abi onu demem ben. Şu orta sağda bak.
Ne diyorsun?
Sağda bir şey uçuyor bak.
Aa, o ne lan?
Bina gibi geldi bana ama.
Çok enteresan bir şey ha. Evet arkadaşlar, karşınızda Erangel'ın yeni modu. Ne modu lan bu? Bu 4.
Ne bu?
5. yıla özel bir şey mi acaba bu?
Oğlum Metaverse bu.
O ekran, LED ekranlar falan değişiyor sürekli. Bu ne?
Aa canlanma kartı geldi.
Sanırım New York'a gelmiş gibiyim. Aa evet, canlanma kartı geldi bana da.
Ya şey gibi yapmışlar yine. Bak yukarıda şey yazıyor. 3 kişiyiz burada bu arada. Bir kişi daha varmış haberin olsun.
Oha, bir kişi daha mı var?
Evet abi ona göre şey yaparsın.
Yandık, o kişi var ya, hepimizi vurabilir.
Aa değişik bir şey var. Gel abi.
Ne var?
Gel gel. Almıyormuş.
Bir dakika.
Hatta iki tane değişik bir şey var.
Aa, adam önümde. Bot mu lan bu? Bot galiba.
Bak
Aa, bunlar ne?
burada değişik şeyler var abi. Aldım şunu. Bak şunu da al.
Aa, bir dakika bir dakika, bu runik olan şey kesin.
Bu da farklı.
Bu ne bilmiyorum da bu şey küp olan var kesin runik olan şey. Bir tane silah bulalım da. Ha. M24 buldum, olsun, idare ederiz. Adam bu arada buradaydı biliyor musun? Ha bak burada bot.
Ayak izi çıktı. Ha bot mu?
Evet. İki tane headshot yedi benden.
Ne abi bu küp şimdi?
Şey, bakacağız bakacağız, dur biraz gezelim.
Elime aldım ben şu an çok heyecanlıyım.
Bence küp buz şeyi. <laughs> Oğlum düzgün cümleler kuruyor.
Yok abi baksana ama.
<laughs> Nerede?
Elimde. Bak elimde ondan diyor abi.
Aa, senin küpün niye pembe lan?
Pembe mi? Ben de gri.
Ha beyaz, şimdi gri oldu. Üçüncü şahıstan bakınca pembe, birinci şahıstan bakınca gri.
At bakayım.
Attım abi yanlışlıkla zaten.
Aa, bu ne oğlum? Bunu mu çıkarttın?
Bu abi. Abi aa. Bak dur dur.
Lan çıkarta çıkarta bunu.
Seçebiliyorum bak istersem duvar.
Oy!
Bak istersem şöyle abi.
Oha oğlum.
Bir tane daha. Aa bitti, diğerini yapamıyorum. Sende var mı?
Var.
Bak al eline küpü.
Aldım.
Orada bir şey çıkıyor abi bak bir tuş çıkıyor.
Aa, istersen böyle de atabilirim.
Ha, oradan seçiyorsun evet.
Bak.
Oho,
<laughs> Yapı uzmanı lan. Yapı uzmanı. Faruk Usta. Arkadaşlar şuna bakın bak bak. Runik bak. Zınk. Oy. Zınk. Çok iyi açıyor lan. Direkt tık diye açıyor bu arada.
çok güzel açıyor.
Gel toplayalım, bayağı bir şeyler yaparız. Acaba şey ne?
Abi bununla bir sanat yaparız bu arada.
Bir dakika, bir şey daha var lan elimde bak. Bu ne? Bak atıyorum.
Ha yuvarlak bir şey almıştın sen.
Attım. Aa, zıplama yeri çıkartıyor.
Aynen. Oha bayağı zıplıyoruz hem de.
Sana bir şey... Aa, bir şey daha buldum yeni. Bak buna.
Ne abi?
Burada bir şey var bak. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Neredesin abi?
<laughs> Oğlum önümden zıplayıp zıplayıp geri gittin ya.
He? <laughs> Yukarı çatıdaymışsın görmedim pardon.
Dur şu botu vurayım. Heh. Bak şurada bir şey var bak.
<laughs> Bu ne?
Bu ne?
Ne bu?
Aldım.
Top. Topa benziyor.
Atıyorum.
O
Aha.
ne bu?
Throw. Lan ne oluyor?
Ne oldu abi kafanın içine soktun sen şu an.
Aa, bomba atıyorum bunun içinden. Ana.
Bomba mı?
Lan bomba. <laughs> Bomba.
Sen kendi tipini <laughs> birleştirdin sen makineyle.
Sen <laughs> bomban var mı? Bomban varsa gir throw'a bas. Throw. Lan oğlum kafanı soktun lan.
Bastı benim tipe baksana vallahi.
Bak.
Aa.
<laughs> Siz
<laughs> Siz, siz attınız sanırım.
Oğlum çok anlamsız bir şey yaptın ya.
Abi bomba bir o vardı.
Abi. <laughs> Bir dakika. Throw dedin değil mi sen de?
Ama evet bir şey daha var fark ettim bu arada.
Bak enter desem ne olur? Enter dedim. Kendimi mi atacağım? Oh! <laughs>
<laughs> Dur geliyorum ben. Aa, benim geliş gördün.
Allah aşkına git bir daha gelsene lütfen.
<laughs> Geliyor.
<laughs>
Gördün mü beni? Bu ne abi?
Arkadaşlar bu nedir ya? Abi ben... <laughs> Oğlum düşünsene adamı.
Ben de orada geliyorum.
Arkadaşlar düşünsene rakibe şöyle gidiyor rank maçı. Fatih rank maçının üzerine öyle adam geliyor. Bulut'un şimdi gelecek.
Gidip vuruyorsun bir de değil mi?
Aynı yerden atlayabileceğim mi?
Of. Atlarım abi. Hiç şey açısını bozmamıştık ya.
He, aynen mantıklı.
Aa top yok.
Aa yok mu?
Top yok abi gitmiş.
Buluruz. O zaman o süreli ha.
Süreli büyük. Aa, bak abi şurada da bir şey var.
Lootlayalım buluruz. Başka ne var ki acaba farklı?
Bak gel abi. Şurayı işaretli gösteriyor burayı. Ne varsa burada artık. Bak dört tane okla gösteriyor orayı.
Ya arkadaşlar inanılmaz. Aa burayı niye 4 tane okla gösteriyor? Burada olabilir.
Aa bir şey oldu.
Ne oldu?
Duvarlar açıldı.
Ne duvarı? Aa evet.
Bak
Ana ne oluyor yani?
ne bu? Aa bak bir şey doluyor yukarıda.
Ne doluyor? Aa ele geçiriyoruz biz burayı.
Bak, şeye bak.
Niye?
Aa, burası bizim artık.
Ne olacak?
Biz burasıyız artık.
<laughs> Ne oldu ki burası bizim olacak, ben onu anlamadım.
<laughs> Oğlum ele geçirdik işte, yetmiyor mu bu kadar?
Ne oluyor abi?
Topraklarımız <laughs> genişledi.
Ben buradan bir şey çıkmıyor mu? <laughs> Topraklar.
<laughs>
İyi abi kapıyorum ben burayı o zaman.
Aa, çok enteresan değil miydi ya harbiden?
Kapattım abi ben burayı.
Arkadaşlar biz bu moda girerken hiç öyle diklemesine uçacağımızı tahmin etmiyorduk bu arada. Hani
<laughs> Ben onu bilmiyordum ki.
ben de bilmiyordum ki onu. Ben duvarı biliyordum.
Ha sen de biliyorsun.
Evet. Duvarı biliyordum o kadar.
Ondan yine bulalım ya Allah için nerede?
Ondan bulalım Allah aşkına harbiden. Ben lootluyorum deli gibi.
Aa kutu buldum. Loot kutusuymuş lan. Bir şey değil abi.
Oo Bulut nereye çıktım ben, bak bana.
Ne oluyor abi? <laughs> Oraya nereden çıktı?
<laughs> Ben sokak lambasıyım.
<laughs> Sen niye sokak lambasısın? Şu ne abi?
Aa şeyi buldum.
Havada bir şey var.
Ben buldum bu arada o şeyden. Küp de topla bu arada. Küp de topla.
Topluyorum abi de bak şu havadaki ne?
Aa, evet o ne harbiden? Küpe mi sıkıyorsun ona?
Bir şey olmuyor. Ha ona sıktım da düşer müşer diye bir şey olmadı.
Biz bence alanın içindeki küçük dolara gidelim.
Derim abi.
Burada başka bir şey yok gibi.
Ha burada bir ele geçilecek bir yer daha var. Ne oluyor burada ele geçince?
Ben burada şey topladım ha bayağı. Buz küpte topladım, o şey fırlatma şeyinden de buldum.
Küp mü? Ben bulamadım abi. Küp buldum. <laughs>
Ben buldum.
Ben bulduysan giderim o zaman.
Bunun etrafına niye araba koymamışlar?
Burada uçma yeri falan vardır bence.
Yok ki.
Vardır ya. Yapmamışlar galiba. Şu roketler vardı ya.
O alan şu el bombasıymış, baksana şurada.
Aa <laughs> sen deyince fark ettim bu arada. Ben yarım saattir bakıyorum ona.
Bu ne? Harbiden lan.
Sen el bombası dedin. <laughs> Şey yaptım bunu.
Bu tepede var ya bir şeyler olmuş bak, bu yazı falan yok da biz bir yeri ele geçirdik falan ya.
Aa.
Tam şu karşıda falan vallahi bak böyle şeyler yoktu gibi biz girdiğimizde.
Yoktu abi bu arada.
Tam orta binanın o tepesine baktık mı biz?
Orta binaya girmedik sanki.
Bence de girmedik. Gidip oraya bakalım.
Orta binaya girelim.
Tam diklemesine arkadaşlar orta binada belki başka bir şey olabilir ya. Bura mı orta bina?
<laughs> Bura galiba üste çıkılmıyor.
Üst katının bir yolu olmalı ya.
Ha gel abi gel burada burada.
Geliyorum. Buradan ha. Dur şu molotof falan alayım.
Burada galiba.
Arkadaşlar burası ana binanın çatısı. Buz var burada bir tane, alalım.
Yok galiba ana binada.
Yine en üstü değil ki burası. En üstü mü lan yoksa?
O en üstte
Bir şey yok galiba ha.
bir şey yok bence en üstte doğru.
Bence de bir şey yok.
Bir de şu ileride de alan alıyorduk bir tane. Ne olacak acaba buraları alınca?
Oraları alınca ne oldu çok merak uyandırıcı harbiden. Ne oluyor olabilir ki?
Şu an yapmamışlar onu bence.
Daha koymamışlar değil mi?
Aynen abi daha koymamışlar bence onu. Çünkü hiçbir şey olmadı yani.
Aa bak Quarry'de de şimdi S var. Ana.
Bakayım.
Lan orada yoktu. Büyük S.
Ha o zaman şey mi? Süreli falan da
Sonradan mı açılıyor? E biz arkadan baktık yoktu.
süreli olabilir abi. Tamam şey beta'ya sürelidir o. Süresi gözükmüyordur bizde.
Ana. Yani arkadaşlar saçmalığa bakın ya. Ulan yine Quarry ve şeyde olacak. Her zamanki gibi.
Ama biz bilmiyorduk bunu, göremedik çünkü yoktu.
Şey güzel ama canlanma kartı var ya, kalabalık olacak yine.
Evet yine kalabalık olacak. Bir de bu ele geçirme olayları ne sağlıyor acaba oyunculara? O da merak konusu.
Yani abi o çok garip. Güzel bir şey sağlaması lazım çünkü garip bir şey. Uçaktan duman mı çıkıyor?
Nerede uçak?
Bak uçuyor ileride.
Ben görmedim uçağı. Bakıyorum tepeye, göremedim.
Arkasında iz var da.
Nasıl yani ya?
Duman çıkıyor gibi iz vardı böyle de benim grafikten mi acaba?
<laughs>
Bilmiyorum. O da <laughs> olabilir.
Ben araba buldum bu arada.
Buldun mu abi gelin?
Aha da küçükse Bulut bak. Küçük işte, küçük değilmiş.
O bura daha güzel gözüküyor. <laughs> Bura daha güzel gözüküyor sanki.
Lan bunun neresi küçük? Bence gayet ideal yani bu.
Bence de abi gayet.
Arkadaşlar bu ne?
Ambar gibi bura.
Bayağı büyük ki bu.
Aa burada da ele geçirmedi var.
Burada da ele geçirme var. Kesin burada da fırlatma şeyi falan buluruz ha.
Vardır abi inşallah.
Vardır vardır.
Ne oldu? Niye kastı bende? Bir kastı şu anda.
Adam geliyor olamaz herhalde.
Ya benim <laughs> telefondandır inşallah.
Acaba markette özel bir şey var mıdır?
Güzel ekip geliyor araba.
Ekip tarayarak geliyor diyorsun. Dün zaten öyle tarayarak gelen bir ekibi öldüm, bilgisayarım kasıyor ya. Neyse ki çözdüm arkadaşlar o sorunu. Telafi edeceğim şimdi o gameplay muhabbetini.
O sorun <laughs> çok komikmiş bu arada.
Soğutucuyu bir tuttum, soğutucu elime geldi ya. Şaka gibi ya. Aa. Ya ben küfür etmeyeyim de şimdi ne yapayım abi? Emekçiye saygı da yani, böyle emekçinin de ağzına sıçayım yani, tövbe estağfurullah.
Yani kimsenin başına gelmeyecek olaylar. Yine seni buluyor. Küp var abi. Topta vardır diye düşünüyorum.
Ben fırlatma buldum bu arada.
Buldun mu?
Tabii tabii yine aldım.
Ben de vardır diye düşünüyorum.
Yine aldım çantamda.
Sen buluyorsun bunları.
Evet evet. Aa bir tane daha buldum lan.
Ben şu... Oo abi. Ben şuraya da geçireceğim.
Oha ikisini de alabildim hatta. İki yazıyor üstünde.
Ben buraya ele geçiriyorum o zaman.
Lan diğerini nasıl alamadım ya ben oradakini?
Aa ele geçiremiyorum abi. Niye?
Daha bu saatten sonra ele geçiremezsin Bulut.
Acaba beraber mi ele geçirebiliyorsun?
Buradaki o ele geçirme olayı bitti Bulut senin. <laughs>
Gelsene bir bakayım abi.
Çok geç geldim buraya. Ele geçirince ne oluyor acaba ya?
Buraya dönüşüyorsun abi. <laughs> Burası sen oluyor.
<laughs> Yani burada deneyelim bence. Burası tam denemelik yer. Aa markette yeni bir şey var mı diye bakayım.
Olur abi. Oo market.
Yeni bir şey yok.
Yok abi.
Her şey bildiğimiz gibi.
Vay 7 dolara M4 satıyorlar.
Şimdi...
<laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi, zınk diye bırakıyor.
Aa bir şey denemedik biz.
Neyi?
Kaç mermide kırılıyor acaba?
Aa mantıklı. Sende DP28 var. Delici oğlum sendeki zaten.
Arayayım abi direkt.
Aa UMP ile bile hızlı kırdım.
Aa. Ama şey şu ortaları mı kırılıyor sadece? Renkli ya ne bileyim. Yok her yeri kırılıyor.
Aa.
Çok çabuk kırılıyor.
Aa.
Niye öyle?
Biraz hızlı kırılıyor bence de, evet.
Ama şeyden olabilir abi. Sürekli atabiliyorsun ya üstünde var bayağı yani. Ondan olabilir mi?
Ha mantıklı lan.
Ya devamlı atıyorsun sonuçta yani.
Seri seri atıyorsun değil mi?
Ana satıp bomba attım abi. Heh, tam oraya geldim.
Ne yapıyorsun Bulut? Aa, lan yazı yazacaktım.
Ne oldu abi?
Şey, bir tarafa atınca, yani çok fazla atınca diğer taraftaki yok oluyor.
Ha, limit yapmışlar.
Runik'teki gibi evet. 4 tane oluyor anca. Türkiye'ye yazacaktım arkadaşlar. Ama yazamadım, o yüzden böyle yazayım en iyisi. Aa, bu uçaktan harbiden duman çıkıyor. O ne oğlum?
Yok mu? Nerede?
Lan uçağa bak. Uçak rengarenk geçiyor lan.
Ha evet. Tamam telefonla alakası yokmuş.
Farklı bir şey var ha bence uçakla ilgili.
<laughs> Drop'tan farklı bir şey çıkabilir mi o zaman abi?
Yani çok enteresandı bu arada.
Son anda gördüm uzaktan. 5 tane duman çıkıyordu öyle. Geçer yine uçak. Bakarız. Paran kaç abi?
Param 77.
Ha, fişek alalım. 57 var bende de.
Mantıklı, bak ne yazdım buraya bu arada.
Ne yazdın abi bakayım?
De şu kamyon öyle bir kapatmış ki nasıl diyeyim.
Oo,
Öyle bir yere <laughs> yazmışım ki.
like.
Neyse.
Diğer taraftan baksak.
Afişe, kaç para var sende, versene.
60 var abi, veriyorum bir dakika.
Safe zone çok vuracak.
Attım.
Dur bakayım alabilecek miyim? Ah, safe zone dur. Bir dakika.
Alırsın ya.
Aldım aldım. Arkadaşlar şimdi bakalım bu uçak niye öyle geçiyormuş ya. Harbiden Drop'un dediği gibi diyorum. Bulut'un dediği gibi. <laughs>
Drop'un dediği gibi buluta bakacağız.
Bir bakalım bakalım niye uçak öyle geçiyor. Belki de harbiden drop içinde farklı bir şey mi atıyor ya o?
Olabilir abi. Solda drop var bak.
Gördüm. Buna bir geldim bilerek önce.
Bak bakayım abi.
Oha, lootlamış lan bot. AMR bot lootlamış şaka gibi. Şimdi arkadaşlar şurada bir deneyelim bakalım. İndim. Fişeği attım. Fırlatma şeyini de koyuyorum bu bir tanesini.
Böyle abi.
Bunu dilediğimiz gibi koyabiliyoruz ya. Mesela ben bunu mesela bak şimdi araba, bizim araba var ya, onu bombalayacağım bak gel böyle.
<laughs>
Mesela adam şurada pusuyor arkadaşlar. Sizin de çantanızda bu var değil mi? Bunu attık. Buna böyle throw diyorsunuz, tamam mı? Throw diyorsunuz.
Enteresan bir olay.
Kafayı sokuyorsunuz buradan. Abi bomba, molotof ne varsa. <laughs> Oh, görüyorum kocaman.
Oha, Molotov boyutu gördün mü?
Bak bombaya bak nasıl patlıyor bir de. Bam. Direkt patlıyor, anladın mı? Süre yok. Bam.
Sende büyük gözüküyor mu bomba?
Evet evet, kocaman gözüküyor. Sus lan.
<laughs> O ne abi? <laughs> Niye bana Molotov diyor?
Oğlum yaktım galiba kendimi. Tamam yanmadım.
Sen de sis atayım yine <laughs> anlamsızca.
Sen şu kendi bir fırlat.
Sis atacağım abi bir dakika.
<laughs> At sistemi.
Yandan baksana abi, neredesin?
Bakıyorum.
Evet bak tam yandan bak.
Tamam.
Atsana. Lan kend...
Oğlum kendini at.
Aa ama şey.
<laughs> Nasıl? <laughs> Aa, paraşütü açtın.
Lan ne oldu? Haritanın altına düştüm çıktım bir şeyler oldu abi.
Aa, paraşüt de açtın ha sen.
Şeye bastım havada Gedof'a. <laughs>
Lan uçak geçti mi acaba Bulut? Uçağa bakacaktık, unuttuk.
Bak. Vallahi bir ses yok bende, bilmiyorum. Aa geçiyor. Yeni geliyor.
Nerede?
Aa yanında helikopterler var.
Nasıl? Aa evet.
Bak bak tam havada tam üstü.
Oy!
Ne abi solo Türk.
Bu ne oğlum? Solo du.
Ne bu?
Oo, şey de olabilir bu bu arada. LGBT mi oğlum bu, tövbe estağfurullah bak.
Yok abi pembe yok. <laughs>
Ya pembe yok, tamam. LGBT değil. Ne lan bu?
Bu bir şey kutluyor bunlar ama.
Neyi kutluyorsunuz lan siz? <laughs>
Bu arada ben az önce sis atarken kendimi yani bilmemiştim ben.
Bulut sen bak bak ben kendimi diklemesini atıyorum bak.
Ben böyle miydim az önce? Aa kırıldı.
Aa dur gitti. Tamam, yenisi var. Kendimi diklemesini atacağım bak şimdi bak. İyi izle, tamam mı?
<laughs> Ya senin tipin o kadar komik ki şunun içinde.
<laughs> Şimdi iyi izle beni.
<laughs> Tipe
Kendimi nasıl atıyorum? <laughs> Lan oğlum bu ne?
ya abi şunu benim tipe baksana şunun içinde.
Geliyorum, bekle. Bana doğru atsana kendini, bekle, gelmeyeyim hiç.
Gel bak.
Sen diklemesine bana gel, tamam mı? Dur bekle, düşeyim, düşemedim.
Tamam.
Aa ne oldu lan?
Ne oldu? Yerin altına girip çıktın ama.
Haritanın sonuna gittim. Evet. Şimdi geri geldim ama.
Abi sana doğru diklemesini ayarlıyorum.
Diklemesini ayarla bana doğru.
Ayarladım. Atıyor.
At.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum balık gibi gittin, göremedim ya.
Ben tam ayarlayamadım ya.
Bir daha binsene süresi bitmeden. Bitti mi yoksa?
Gidiyorum abi.
Bitti galiba. Ha bitmemiş, orada orada.
Bitmemiştir. Ha bitmemiş. Hı.
Yakala yakala. Yine aynı şekilde göndersen görebileceğim.
Tamam. Hiç dokunmadan direkt fırlatacağım.
Gönder.
Enter. Gönder. <laughs>
Oğlum inanılmaz gidiyorsun ya. İnanılmaz, hani böyle bir dikleme gitme olamaz ya.
Çok iyi ya.
Yemin ederim böyle bir dikleme gitme olamaz. Bak ben de gidiyorum Bulut.
Şöyle durayım abi.
<laughs> Lan oğlum sana çarptı lan.
<laughs> Bana çarptı.
<laughs> Allah seni ne yapmasın.
İnanılmaz bir alet ya.
<laughs>
<laughs> Yandan, yandan daha komik. <laughs> Benim
Ya arkadaşlar inanılmaz ya. Bir insan abi, bir oyun şirketi niye böyle bir şey getirir ya?
Ya.
Ben anlamıyorum. <laughs>
<laughs>
Oğlum adama şöyle rush attığını düşünsene, ayıp anasını satayım ya kafalı. Bir de herkes çantasına koyabiliyor.
Güzel.
Bir kişi bir de fazla alabiliyor düşün. 4 tane yan yana koyacaksın, kafalama gidiyorsun adama doğru.
Bir de adam çarpacaksın böyle.
Çok saçma arkadaşlar ya.
Of niye böyle bir şey var? <laughs>
Neyse. Genel olarak bu kadar. Drop'tan yeni bir şey gelmedi. Bunlar da arkadaşlar işte böyle şekilli şekilli dizebiliyorsun. Bak üçgeni attım. Efendime söyleyeyim. Şey attım. Her türlü yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Güzel güzel inceledik. <laughs>
Trambolin kurdu da zıplıyor bak.
Umarım keyifli bir video olmuştur. Çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.